Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Granny'nin 3. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Evet, başladı. Durun bir ayarlayayım ben sesleri. Tamam, ayarladım, başla. Şimdi müzik, bunu böyle oynarsanız hiçbir şey anlayamazsınız. Müziği aktif edeceksiniz. Kalite medium'da olacak. Zorluğu da istediğiniz gibi seçin ama ben normali öneririm. Zaten Granny öyle başlatıyor normal diye. Öyle oynamaya devam edin siz. Extreme'i deneyek mi? Yok, denemiyorum. En fazla hard'ı falan denerim, o kadar. Tabii hard'ı da geçemeyiz. Granny çok hızlı oluyor orada. Hele bir Extreme'de her yer karanlık. Evet, başladı ve gidiyoruz. Hoppa, aç. Granny bizi yakalayamaz ki. Hoppa, geç. Arkadaşlar, bu arada yorum atmayı unutmayın. Yorumlar bekliyorum. Sence nasıl oynuyorum? Güzel oynuyorum Granny'yi. Yani ben çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Size göre nasıl, yorumlarda yazın. Evet. Ben burada bir şey var mı? Yok. Burayı yıkmadan. Şöyle bir. O birli şeyler ne işe yarıyor bilmiyorum. Gel bakalım buraya gidelim. Yani oraya Max gelir artık. Koş. Koş. Aa, burada. Vurdu vurdu artık vurdu. Vurdu he. Aa, vuramadı. Dön. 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 Merdiven. Nerede? Aa, geliyor. Şuradan gelecek. Açılmıyor ki ya. Nasıl açılacak orası? Açılmıyor. Neyse, boş verin. Şimdiden böyleydik. Şimdi gün 2. Evet. Gün 2'ye başladık. Bu sefer sinirlice go to. Go to school yapacağız. Evet. Koş. Kitap al. Gel buradan. Şöyle sesleri bas. Hadi.
Aha açıyor. Aman boş ver ya. <laughs> Boş ver ya. Koş. Geldi. Ben bu odaya niye geldim? Aa gördü. Gördü. Yatağa. Bakalım nereden gelecek? Buradan gelecek, evet. Neredesin? Diye seslendir. Oraya gitme. Aha. Ya da git git. Dümdüz gidersen çok. Yık da göreyim orayı. Adam yıktı gerçekten de. Kendi ses yaptığı yerde duruyor. Bu Granny gerçekten de. Şimdi orada. Kork. Aç. Koy. Al işte. Ben nereden gidersem Granny oranın kestirmesinden gelip beni yakalıyor. Ne zamandır da Granny oynamıyoruz, evet. Şimdi al. Reklam girdi. Granny'de reklam giriyor mu? Ben reklam girmiyor diye biliyorum. Ölünce giriyormuş. Yardır. Gerçek taktiğimi kullanacağım. Gel. Git oraya. Gasolin. Hoppa geliyor. Oraya gitsin, sıkıştıracağım. Sonra şuraya bakarız. Şu alttaki yere.
Hadi bak. Şimdi yap da bir şey. Kırman zor artık. İçerisi gaz duman. Koş koş. Odaklanmam lazım oyuna. Koş. Special key. Açılsın orası. Bir dakika olmamıştır daha. Evet, biliyorsunuz ki diğer videoda az kalsın Granny'yi bitiriyordum. Granny 2 videosunda geliyor. Koş. <clears throat> Yerde Spider Key vardı. Ama boş ver. Ne işe yarar? Orayı açıyoruz. Ondan sonra bir işe falan yarar. Gel bakalım buraya. Uy, uy. Gel bakalım gel. Bütün sesleri yaptım bak. Artık gelirsin. Haydi.
You want to play hide and seek?
I don't play hide and seek. Aç çıkıyor. Koş koş. Koş geliyor. Geliyor. Gerçekten geliyor. Uy, agucuk bugucuk. Sen daha beni bulamıyor musun? Uy.
Av, o örümcekten nefret ediyorum. Hayır, olmaz. O örümcekten nefret ediyorum. Hem aşırı gıcık ediyor insana. Şuraya bir şey. Bak, şuradan geçtiğin an sana saldırıyor. Bir de gerçekten de kaybettiriyor bir gece he. Haydi. Hop. Geliyor. Orada gördüm. Freddy Fazbear'ın olduğu yere gitsem. Ses çok rahatlatıcı değil mi? Aşırı güzel ses. Gözleri kırmızı oldu değil mi? <laughs> Delirdi delirdi artık biliyorsun.
I see you.
Beni görüyorsa neden yanında durmuyor? Hoppa. Hui. Spark Plug ne bilmiyorum. Bilenler varsa direkt yorumlara. Gel. Biliyorsun da şimdi çok fena kandıracağım seni. Hadi bakalım. Ne var? Başka bakmadığım yer var mı benim? Başka yok. Aa, geliyor. Ha, bir de dolap falan var. Bir de Playhouse'un key'i var. Anahtarı. Playhouse'un.
Çıktı. Koş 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 koş. Kapı da kapandı. Şu zaman. Haydi. Çıktık yukarı. Buraya bakmış. Ay, ses çıktı. Dur hemen bak. Cutting players. Tamam. Saklan. Çok güzel bir refleksle kaç. Spider K is Freddy Fazbear har har. Neyse. <clears throat>
Want to play hide and seek?
Neyse, boş ver. Şimdi evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay. Neden bu kadar kısa? Çünkü tuvalete bakmıştım. Çünkü videolarım 15 dakikaya geçmemeli. 15 dakikada da Granny'nin bitirilmesi çok zor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.